Konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Ahmet Kürşat Yiğit. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz genç meslektaşım.
Çok sağ olun efendim. Memnun oldum sizinle tanıştığıma da.
Evet, şimdi <clears throat> cerrahide e, çok da e, bilinen ancak e, farklılaşmasıyla teknoloji kullanılarak e, öne çıkan bir işlem var. Liposuction.
Evet.
Aslında klasik bir operasyon ancak teknoloji kullanılmak suretiyle gerçekten e, çok güzel, çok yüz güldürücü, gerçekten de sıra dışı e, sonuçlara geldi.
Evet. Hı hı. Evet.
Öncelikle liposuction nedir? Bize bunu tanımlayarak başlar mısınız?
Liposuction e, aslında çok yanlış bilinen bir ameliyat. Hastalarımız için en basitinden bir yağ alma ameliyatı ama bir kilo verme ameliyatı değil. Liposuction bir şekillendirme ameliyatı. Hastalarımızın ideal kilolarına yakın olduğunda sporla, diyetle geçmeyen bölgesel yağlanmalarını tedavi eden bir cerrahi yöntem. Biz bu yöntemde küçük kesilerle girerek sıvılar veriyoruz. Sonrasında o sıvıları özel teknolojik cihazlarla alarak şekillendirme sağlıyoruz. Liposuction budur. Ama liposuction bir kilo verme yöntemi asla değildir.
Bir zayıflama yöntemi değildir.
Değildir. Değildir.
Vücudu şekillendirmek amacıyla yaptığımız yöntemdir.
Evet.
Peki klasik olarak yapılan ameliyatla uyguladığımız e, yağı alma işlemi sırasında siz genç meslektaşların, özellikle genç hekimlerin yaptığı lazer teknolojileri kullanarak yaptığı yeni bir modeli var liposuction'ın.
Evet.
Bize bundan bahseder misin?
E, liposuction'ın geleneksel yöntemlere göre artık teknolojinin gelişmesiyle beraber e, vazer teknolojileri, lazer teknolojileri gibi birçok teknoloji vardır. Vazer teknolojisini kullanmaktayım. Vazer teknolojisinde özellikle ultrasonik dalgalarla sadece yağ dokuları hedef alınıyor. Sadece yağ dokuları kendi içlerinde parçalanarak daha homojen bir dağılım sağlayarak liposuction işlemi daha efektif bir hale geliyor. Diğer teknolojilerde, klasik teknolojilerde, geleneksel yöntemlerde çevre dokular, bağ dokuları, sinirler, kan damarları gibi dokular da daha çok etkilenebiliyor. Ama vazerde bu olay daha düşük oranlarda olduğu için oldukça efektif sonuçlar veriyor.
Yani spesifik olarak yağ dokusunun e, hangi alanından ne kadar yağ alacağınızı ve nereye kadar e, ineceğinizi bu teknoloji yardımıyla buluyorsunuz, arıyorsunuz, yok ediyorsunuz, çevreye zarar vermeden bu işlemi gerçekleştiriyorsunuz.
Evet. Evet. Özellikle sadece yağ dokusunu hedef aldığı için ultrasonik ses dalgaları sadece yağ dokularını kendi içlerinde parçalıyor ve böylece yağların daha homojen bir şekilde sıvının içinde kalmasını sağlıyor. Sonrasında onu özel aspirasyonlu cihazlarla, vakumlu cihazlarla alıyoruz. Daha düzgün, daha e, yumuşak geçişleri olan, daha homojen dağılımlı, dalgalanmanın görülmediği kontürler elde edebiliyoruz.
Peki bu vazer teknolojisi kimler için uygulanır hocam?
Evet. Vazer teknolojisini özellikle e, spor ve diyete rağmen kilo, o bölgesel yağ fazlalığı olan hastalarımızda, kalçada, uylukta, karın bölgesinde, gıdı bölgesinde, özellikle bu bölgelerdeki hastalarımızda çok efektif sonuçlar alıyoruz. Ayrıca daha önce liposuction yaptırmış ama mutlu olmamış, istediği kontrol oluşturamamış hastalarda da daha efektif sonuçlar alınıyor. Çünkü vazer teknolojisi sadece yağ hedef aldığı için o daha önceki ameliyatların yapışıklıklarının olduğu bölgelerde daha efektif sonuçlar verebiliyor bize.
Çok güzel.
Hocam çok güzel avantajlarından bahsediyorsunuz. Ee, bir yaş e, aralığı var mıdır? Hani bu şu yaş grubunda daha etkili olur diye söyleyebilir misiniz?
Tabii. Şöyle, e, liposuction ameliyatlarını genellikle on sekiz yaşından geçmiş hastalarımızda uygulamaktayız. Ama bir üst sınırımız var mı derseniz hastalarımızın ameliyat için uygun olması gerekli. Vücut kitle indekslerinin ideal oranlarda olması gerekiyor. Sonrasında ek hastalıklarının ameliyata uygun olması gerekiyor. Bu durumlarda çok güvenli bir şekilde uygulanabilen bir teknoloji.
Peki bu e, operasyonu e, talep eden, böyle bir ihtiyacı olan, vücut şekillendirmesiyle yağlarından bir bölgede kurtulan e, hastalarımız için onların sorduğu bir e, sorudur bu bize. Başka hangi estetik operasyonlarla kombine edilebilir?
Özellikle vücut şekillendirme ameliyatı olduğu için karın germe, kol germe, uyluk germe, bu ameliyatlarda en sık kombinasyonları yaptığımız bölgeler. Atıyorum bir, e, kombinasyon cerrahisinde hastamıza bir meme ameliyatı yapacağız ama beraberinde, e, karın bölgesinde hafif bir yağlanması var. Bu ameliyatlarda da güvenle kombinasyon sağlanabilmekte. Ayrıca erkek hastalarımızda da en sık jinekomasti ameliyatlarında vazer teknolojisini uygulamaktayız. Oldukça efektif sonuçlar vermekte.
Peki hocam mesela operasyonu geçirdik diyelim. Sonrasında nelere dikkat etmemiz gerekir? Diyetimize dikkat edecek miyiz? Veya iyileşme sürecinde ne uygulamak gerekir?
Evet. Hastalarımızın, e, en dikkat etmesi gereken nokta şu. Evet, liposuction yaptırıyoruz. Evet, belli bir miktar yağ alabiliriz ama bu bir kilo verme yöntemi değil. Hastamız liposuction'dan sonra diyetine dikkat etmeli, sporuna dikkat etmeli, yaşam tarzına uygun bir şekilde düzenlemeli. Bunları sağladıktan sonra hastalarımız çok daha efektif sonuçlar elde edebilir. Ameliyat sonrası belli bir süre nekaat dönemi olur. Birkaç günlük bir istirahat dönemi mutlaka gerekiyor. Ve bunları tamamladıktan sonra hastalarımız için en önemli noktalardan biri de sigara içmesini olabildiğince azaltmalı. Sigara estetik sonuçları olumsuz etkileyen bir faktör.
Evet. Peki bu ameliyatlardan sonra iz kalıyor mu hocam? Veya klasik olarak liposuction ameliyatlarında uzunca bir süre korse takılması gerekiyor. Burada da böyle bir özellik var mı?
Hı hı. Şöyle, e, ameliyat son-, esnasında biz küçük milimetrik deliklerden girerek yağ alım işlemini yapmaktayız. Bu izler, e, uzun vadede belli belirsiz halde iyileşiyor ve göz ardı edilebilecek derecede hiç dikkat bile çekmiyor. Hatta hastalarımız ameliyat deliğim neredeydi, ameliyat bölgem neresidir diye bize sorarlar uzun vadede. Yani olabildiğince izler konusunda rahat olabilirler <clears throat> liposuction işlemlerinde.
Peki korse, korseyle geçen günler, haftalar var mı?
Korse işle, korseyi neden severiz? Çünkü ameliyat esnasında biz bir sıvı veriyoruz ve bu sıvıların alınması sonrasında bir doku ödemleri oluşuyor. Bu doku ödemlerini geriletmek amaçlı korse uygulamasını ortalama iki ya da üç haftalık bir süreçte kullanmaları hastalarımızın lehine. Ve zaten bunu da özellikle öneriyoruz.
Bu ameliyatları olduktan hemen sonra aynaya kendisine baktığı zaman sonuçların o güzel, e, fit, e, düzgün konturlu bel oyuntusunun olduğu o güzel görüntüye ne zaman ulaşacak hastamız?
Hı hı. Bu da hastalarımızın bize sorduğu sorulardan biri. Ameliyat sonrası erken dönemde böyle üçüncü günde, beşinci günde hemen liposuction son-, sonuçlarını göremeyiz. Liposuction'da ortalama bir dört altı haftalık bir bekleme dönemi gerekir. Çünkü dokuların ödemlerinin geçmesi, dokuların o istediğimiz şekline gelmesi bir dört altı haftayı bulur. dört altı haftalık bir süreçte istenilen o vücut şekillendirme sonucunu elde edilir.
Ne kadar güzelmiş değil mi hocam? Yani aslında yani giriyorsun, e, ameliyat vücudunu şekillendiriyorsun.
Evet.
Bir hafta sonra, bir ay sonra, iki ay sonra tam istediğin şekle e, kavuşuyorsun.
Evet.
Ama dikkat etmek gerekiyor herhalde. Şimdi güzelleştik diyelim, hemen e, kilo alır mıyız?
Kilo alır mıyız acaba bunu? Burada yani önemli olan bence detaylardan birisi de bu.
Tabii. Tabii.
Bir kez ameliyat olduk.
Hastalarımız ameliyatı oldu diyelim. İdeal kiloya yakın bir şekilde bu ameliyata girdiler. İstedikleri o vücut şekillendirmesini yaptık ama hastalarımız kilo almaya başladı. Kilo almaya başladıkları anda o bölgelerden ziyade farklı bölgelerinde yağlanma artışlarını görebilirler. Ameliyat olan bölgelerde o eskisi gibi çok bir yağlanma artışı olmaz ama diğer bölgelerde yağ artışları görülebilir. Diyete, spora, yaşam tarzına çok dikkat etmeliler bu ameliyattan sonra.
Yani spordan kastı e, örneğin karnı ile ilgili sorunu var hastanın.
Hı hı.
E, hiç karnından kilo almıyor. E, başka yerlerden kilo alıyor.
Evet.
Başka, yani önceye göre daha fazla spor mu yapması lazım?
Yok, ameliyat öncesi dikkat ettiği, o ideal formunu koruduğu egzersizlerini, yürüyüşlerini yapmalı. Atıyorum hastamız daha öncesinde hiç spor yapmadan bu tarz bir işleme girdikten sonrasında kilo alımına devam ederse, ideal kilosunu koruyamazsa farklı bölgelerinde yağ artışları olur. Bu sefer daha farklı bir yöntemlere başvurması gerekir. İstenilen kilo oranlarının çok yüksek seviyelere gelirse hastamız bu sefer hani liposuction onu mutlu etmeyecektir. Çünkü orantısız bir şey, e, yağlanma artışı olur. Atıyorum karın bölgesine yaptık, bel bölgesine yaptık. Ama bu sefer uyluk bölgesinden, basenlerinden yağ artışı olacak ve o zaman hastamız mutsuz olur.
Daha bir biçimsiz görüntü ortaya çıkacak.
Çıkabilir. Hastanın burada en önemlisi diyetine, sporuna, yaşam tarzına dikkat etmesi. Liposuction'da biz istediği kontrolü verebiliriz ama sonrası hastanın elinde.
Hocam ben bir de bir şey merak ediyorum.
Yani çok güzel.
Şimdi belki başa dönmüş gibi olacağız ama mesela endikasyon koyarken e, hastanıza önce şöyle şu kadarlık bir süre yağdan vermen gerekiyor diye bir diyet öneriyor musunuz?
Buyurun. Tabii hastalarımızı zaten ilk muayene ettiğimiz zaman vücut kitle indekslerine bakıyoruz. E, vücut kitle indeksleri eğer istediğimiz seviyelerin üzerindeyse zaten biz hastamıza kilo ver ondan sonra bakalım diyoruz. Ama hastamızın vücut kitle indeksi normal değerlerde, sadece bölgesel fazlalığı var. Biz bu hastamıza liposuction'ı güvenle yapabiliriz ve hastamızın istediği sonuçlara ve bizim de istediğimiz sonuçlara ulaşabiliriz. Ama en önemlisi kilo dengesini sağlaması gerekiyor hastamızın.
Peki kilo aldı diyelim, tekrar aynı bölgeye liposuction uygulaması oluyor mu?
Tabii onun için de şöyle yapılabilir. Hastamız liposuction'ı yaptırdı. Yıllar sonrasında tekrar kilo aldı. Bir miktar tekrar yağlanma artışı var. İkinci kere liposuction ameliyatları yapılabilir aynı bölgeye. Ama dediğim gibi ideal koşulları sağlamak hastalarımız için oldukça faydalı.
Evet.
Burada bir de kıyafet e, konusu var. İzleyicilerimiz bize sık sık sorar. Bu operasyonları, liposuction operasyonlarını geçirdikten sonra çok dar kıyafetler giymeli mi, çok bol kıyafetler giymeli mi?
Hı hı.
Böyle bir ameliyat sonrası dönem için böyle bir kural var mı?
Şöyle, erken döneminde zaten hastalarımız iki üç haftalık bir süreçte o dar kıyafet konseptini biz korselerle sağlamaktayız. Korseler çıktıktan sonrasında hastalarımız günlük hayatlarına devam edebilirler. Özellikle dar kıyafet, geniş kıyafet kavramı onlar için kendi tercihlerine bırakılır ama erken dönemi zaten bizim kontrolümüzde olduğu için o süreci öyle geçiriyoruz.
Evet, gerçekten. Ee, sevgili seyircilerimizden bize çok sık e, sorulan sorulardan birisiydi. Liposuction'la vücut şekillendirme çok güzel bir şekilde izah ettiniz bize.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Buraya kadar da geldiniz. Ayağınıza sağlık sevgili hocam.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam.
Çok sağ olun.
Ve sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sırada dermatoloji uzmanı Doktor Evren Gökeşme. Kliniğinde bizler için çok güzel görüntüler çektiler efendim. Hep birlikte izliyoruz.
Çok Yaşa devam ediyor.